Lay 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 lay. O Türkiye. Lay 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 lay. O Türkiye. Euro iki bin yirmi dört başlıyor efendim. Bildiğiniz üzere Euro iki bin yirmi dörde çok az bir süre kaldı ve tabii ki ülkemiz de gruplarda yer alacak. Tarihimizde ilk kez elemeleri lider bitirip gittik gruplara. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün Euro iki bin yirmi dört gruplarını tahmin etmeye çalışacağız ve bunların sonucunda Euro iki bin yirmi dört şampiyonu kim olacak onu göreceğiz. Ama öncelikle şu bayrağı şöyle kenarı koymak istiyorum. Hatta şu... Yok, o, o öyle yapamıyorum. Bu arada Euro iki bin yirmi dört ile alakalı ne tarz videolar görmek istersiniz yorumlara yazın. Şimdi gördüğünüz üzere tüm gruplar karşımızda. A, B, C, D, E, F. Hepsi karşımızda görüyoruz. Biz de F grubundayız. Bana göre grup nasıl şekillenecek? Kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü, kim dördüncü olacak? Hepsini tahmin etmeye çalışacağım. Ben bunu yaparken siz de videoya like atmayı ve yorumlara sizin tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Gruplarda kim birinci olur, kim ikinci olur, kim üçüncü, kim sonuncu, kimler elenir, kimler çıkar, kim şampiyon olur lütfen yorumlara yazın. Şimdi tabii ki A grubundan başlayacağız. A grubunda Almanya, İskoçya, Macaristan, İsviçre var. Valla burada ilk tıkladığımız takım mı birinci sıraya geliyor? Ben Almanya'nın olacağını düşünüyorum. Evet, ilk tıkladım. Sonrasında da değiştirebiliyoruz böyle. Bu arada bunu yaptığım sitenin adı Predictorium ve bu siteyi Türkler tasarlamış. Hepsinin eline emeğine sağlık. Çok çok teşekkürler. Ya Macaristan çok kuvvetli ama diğer iki takım da diğer iki takımdan daha kuvvetli bence. Macaristan ikinci olur diyorum. Şimdi orada Attila Szalai falan var. Szoboszlai aynı şekilde. Szoboszlai'den önce Attila Szalai aklıma gelmesi. Çok iyi bir kadrosu var ve hocası da aynı şekilde. Hazırlık maçında da bizi yenmişlerdi biliyorsunuz. Ya da dur lan, İsviçre var lan. Yann Sommer falan. Ben İsviçre'nin ikinci olacağını, Macaristan'ın üçüncü olacağını düşünüyorum. Şöyle yapalım sıralamayı. İsviçre ikinci olacak diyorum. Macaristan üçüncü. İskoçya'ya bay bay diyorum. İskoçya'da da iyi isimler var. Andrew Robertson falan filan ama ben sonuncu olacağını düşünüyorum bu grupta. Geçelim B grubuna, namı değer ölüm grubu. İspanya, Hırvatistan, İtalya, Arnavutluk. Burada karar vermesi çok zor olacak. Açıkçası ben İspanya'nın lider olacağını düşünüyorum. İkinci sıra için İtalya ile Hırvatistan arasında müthiş bir rekabet olacak bence. Ama ben her ne kadar düşüş yaşasalar da bu ne kadar zor bir kere. Düşüş yaşasa düşüş yaşasalar da, evet. Her ne kadar düşüş yaşasalar da ben Hırvatistan'ın ikinci olacağını düşünüyorum. İtalya üçüncü, Arnavutluğun sonuncu olacağını düşünüyorum. Çünkü ölüm grubunda birinin ölmesi gerekiyor. O da Arnavutluk olacağını düşünüyorum. Sürpriz yapabilir mi? Yapabilir. İtalya'yı geçebilir. Üçüncü olabilir. Ama benim tahminimde Arnavutluk sonuncu. C grubuna geldiğimizde Slovenya, Danimarka, Sırbistan, İngiltere var. İngiltere'yi direkt liderliğe yazıyorum çünkü efsane bir kadrosu var. Saka'sıyla, Kane'iyle, Foden, Bellingham, Declan Rice, Mükemmel bir kadrosu var. Saymadığımda birçok isim var. Trent Alexander-Arnold falan filan. Müthiş bir kadrosu var ama bir türlü turnuvalarda başarı elde edemiyorlar. Ama ben bu grupta lider olacağını düşünüyorum. İkincilik için bayağı bir savaş dönecek bence. Bu savaş daha çok Danimarka ile Sırbistan arasında geçecek gibi gözüküyor. Ama ben Danimarka'nın ikinci olacağını düşünüyorum. Højlund falan da var. Galatasaray'dan Victor Nelsson falan da var. Çok iyi kadro. Genç, dinamik. Sırbistan'ın üçüncü olacağını, Slovenya'nın eleneceğini düşünüyorum. Slovenya'da aslında Benjamin Šeško falan var. Oblak aynı şekilde. Ama turnuva için ve bu grup için yeterli olmayacağını düşünüyorum. Üçüncülük için de yeterli olmayacağını düşünüyorum ve dördüncü olacak bence. Sırbistan'da da çok çok iyi bir kadro var. Vlahovic, Milinkovic, Savic, Dušan Tadic Fenerbahçe'den. O yüzden ben Sırbistan'ın üçüncü olacağını düşünüyorum. Gelelim D grubuna. D grubunda Polonya, Hollanda, Avusturya, Fransa var. Fransa tartışmasız lider olacaktır bence. Zaten turnuvalarda çok çok iyi oynuyorlar. Son Dünya Kupası finalisti ve bence Dünya Kupası'nda hak ediyorlardı açıkçası. Burada Messi'ciler bana kızmasın. Yalan yok şimdi Messi de hak ediyordu. Messi'nin de bir Dünya Kupası'na ihtiyacı vardı ama Mbappe'nin emeğine de ihanet edemeyiz kardeşim yani. Her neyse ben bu grupta lider olacağını düşünüyorum. İkinci Hollanda olur. Hollanda'da böyle alttan alttan iyi geliyor gibi. Xavi Simons falan var. Avusturya'nın üçüncü, Polonya'nın dördüncü olacağını düşünüyorum. Gerçi Polonya'da iyi isimler var. Lewandowski, Szymański. Ama Avusturya'yı geçebilirler mi ya? Biz Avusturya'dan altı yemiştik değil mi lan? Neyse dur onu hiç hatırlatmayayım. Polonya Avusturya'yı geçebilir mi ya? Bence geçemez. Böyle. Grup bu. E grubuna baktığımızda Belçika, Slovakya, Romanya, Ukrayna var. Birazcık karışık bir grup. Belçika'nın tartışmasız lider olacağını düşünüyorum. Ki bence bu konuda hemfikiriz. Slovakya, Romanya, Ukrayna üçlüsünden valla kim ikinci olur gerçekten kestirmek çok zor. Ben bu grupta Ukrayna'nın ikinci olacağını düşünüyorum. Üçüncü Romanya, Slovakya'nın sonuncu olacağını düşünüyorum. E grubu böyle. Gelelim F grubuna, yani bizim grubumuz Türkiye, Gürcistan, Portekiz ve Çekya. Bu grupta açıkçası Portekiz lider gibi gözüküyor. Ronaldo'nun son Avrupa Şampiyonası, belki de son majör turnuvası ve sanırım Portekiz'in Avrupa Şampiyonalarında gruptan çıkma serisi var diye biliyorum. Ya da lider olma mı, onun gibi bir şey. Bunu sürdüreceklerdir. İkinci sıraya geldiğimizde ben Türkiye'mizin ikinci olacağını düşünüyorum. İkinci olmak çok uzak bir hayal değil. Zaten zor takımlara karşı iyi oynuyoruz. Bir de Gürcistan ve Çekya maçlarını iyi oynarsak ikinci olmamız içten bile değil, hatta lider bile olabiliriz. Ama ben burada gerçekçi olmak zorundayım. Portekiz'i geçebileceğimizi düşünmüyorum. Ve ülkemizi ikinci sıraya yazıyorum ki bence bu bile bizim için güzel bir başarı olur. Üçüncü sıra için Gürcistan'ın kadrosunun yeterli olmayacağını düşünüyorum. Ve Çekya'da bayağı iyi isimler var. Patrick Schick çok iyi sezon geçirdi Bayer Leverkusen'de. Tabii ki sadece Patrick Schick değil, kadronun geneli çok iyi sezon geçirdi Çekya'da. O yüzden ben Çekya'nın üçüncü olacağını düşünüyorum. Bizim için en kritik maç bu arada Çekya maçı olacak. Gerçi bu turnuvada her maçımız kritik. Bunu böyle kabul etmek lazım. Portekiz'inden tut Gürcistan'ına kadar bütün maçları aynı ciddiyetle, aynı hırsla oynamamız gerekiyor. Gürcistan zaten tarihinde ilk kez katılıyor Avrupa Şampiyonası'na ve bu tecrübesizliğinden ve kadronun kalitesinin yeterli olmayacağından ötürü ben son sıraya koyuyorum Gürcistan'ı.
Gruplar bu şekilde. Şimdi burada next diyeceğim. Eleme aşamasına geçmeden önce önümüze böyle bir ekran geldi. Bu ekranda bizden istediği gruplarda üçüncü tamamlayan takımlar arasında en iyi dört takımı seçmek. altı tane üçüncüden dördünü bir üst tura taşıyacağız. İkisini de eleyeceğiz. Bunlar hangi takımlar olur? Macaristan bence çıkar. İtalya, hadi İtalya'yı şöyle üst sıraya alalım. Romanya, Çekya. Çekya'nın buradan kurtulacağını düşünüyorum. Çekya çıkar. Sırbistan, şöyle Sırbistan'ı bir aşağı alalım. Avusturya ve Romanya elenir bence. Bence bu şekil üçüncüler. Seçtiğim en iyi üçüncüler İtalya, Macaristan, Çekya ve Sırbistan, Avusturya ve Romanya elendi. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Sonun altı turundayız. Gruplardan sonraki aşamadayız. Takımlar birbirleriyle eşleştiler ve birinden birine eleye eleye şampiyonu tahmin etmeye çalışacağız. Hemen sol baştan başlayalım. İspanya, Macaristan. Çok rahat İspanya geçeceğini düşünüyorum ve mutlak favori. Bir sonraki eşleşme Almanya, Danimarka. Danimarka bayağı bir direnecektir ama ben Almanya'nın geçeceğini düşünüyorum. Bu arada çeyrek finalde İspanya Almanya eşleşti. Büyük çekişme var. Portekiz Sırbistan. Sırbistan bayağı bir direnecektir bence. Ama Portekiz karşısında yeterli olmayacağını düşünüyorum. Bernardo Silva'lar, Bruno Fernandes'ler Sırbistan için kolay olmayacak bu. Ve Portekiz geçer. Hollanda Ukrayna. Tıpkı Portekiz Sırbistan'da olduğu gibi Ukrayna'da Hollanda karşısında direnecektir ama bence yine yeterli olmayacak tur için. Hollanda geçer diyorum. Geçelim sağ tarafa, Belçika İtalya. Müthiş bir eşleşme. Oturursun izlersin bunu böyle sabaha kadar. Ama kim geçer işte, o biraz tahmini zor. Abi çok zor bir eşleşme ama ben Belçika'nın geçeceğini düşünüyorum. İkisinin de geçmesi çok olası, çok güçlü takımlar. Ama ben Belçika diyorum. İtalya biraz düşüşte şu sıralarda. O yüzden Belçika dedim. Gelelim eşleşme. <laughs> Abi ya. Gele gele Fransa'yı çektik ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Fransa Türkiye. Abi daha önce yendik mi? Yendik. Yenilmedik mi? Yenilmedik. Ama bu bir eleme maçı ve tek maç. Fransızlar da bunun farkında ve turnuvayı çok güzel oynuyorlar. Biz de güzel oynadığımız zamanlar oluyor ama o zamanlardan biri olursa belki bir mucize, belki bir tarih yazabiliriz. Abi Mbappe'nin karşısına stoper ikilisi olarak kimi düşünürüm? Yani Abdülkerim Bardakçı ve kim? Yani orası bizim kendimizinkinde daha belli değil ki Fransa karşısında kimle çıkacağız. Abi çok zor ya. Yani burada yani Türkiye demek çok zor. Bir yandan milli duygular, bir yandan objektiflik. Ama yani yani çok üzülerek söylüyorum, bu turda eğleneceğimizi düşünüyorum. Fransa geçer. Çok zor. İngiltere, Çekya. Çekya için çok zorlu bir eşleşme. Aynı şekil bizim de olduğu gibi. İngiltere'nin ben rahat geçeceğini düşünüyorum. Çekya'ya hiç şans tanımıyorum. Şimdi böyle dedim ya, Euro iki bin yirmi dörtte bu eşleşme olur. Çekya turu geçer. Ondan sonra bu videonun altına gelip abi ne oldu, kapak oldu mu yazarlar. Abi vallahi bir şey demiyorum. İngiltere geçer. Geçemiyorsa da onun eşekliği, benim değil ya. İsviçre Hırvatistan. Abi Hırvatistan için son şans. Bir de Modric'i düşününce İsviçre de çok iyi oynuyor turnuvaları. Daha önce Euro iki bin yirmide Fransa'yı elemişlerdi. Bu maç uzatmalara kalır. Penaltılara da kalır. Ama Livakovic mi daha başarılı olur, Sommer mi daha başarılı olur onu bilemiyorum. Hırvatistan geçer diyorum. Gelelim çeyrek finale. Çeyrek finalde İspanya Almanya. Öh artık ya, bu nasıl bir eşleşme? Almanya diyorum abi ya. Almanya.
Almanya geçer. Portekiz, Hollanda çok zor bence. Hollanda'nın bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Ama bir yandan Ronaldo faktörünü de düşünüyorum. Bernardo Silva, Bruno Fernandes faktörünü de düşünüyorum. Abi Hollanda burada veda edecek gibi. Portekiz geçer diyorum. Belçika, Fransa, biliyorsunuz Fransa bizi elemişti. Abi Belçika çok zorlar ama Fransa'nın geçeceğini düşünüyorum ben. İngiltere, Hırvatistan. Hırvatistan İsviçre maçından dolayı bir tık mental olarak yorgun çıkacak. İngilizler de Çekya'yı tokatlayıp çıkmıştı biliyorsunuz. O yüzden İngilizler bir tık daha rahat olacak ve turu geçecek diyorum. Abi şu yarı finalin güzelliğine bir bakar mısınız ya? Almanya, Portekiz, Fransa, İngiltere. Almanya, Portekiz kim geçer ki? Bilemiyorum ya. iki bin on dörtteki gibi böyle o disiplini sağlar mı onu bilemiyorum işte. O eğer o olursa gerçekten Almanya finale adını yazdırır. Ama ben bir kez daha ya Portekiz demek istiyorum. Ronaldo'nun Almanları kendi evinde hüsrana uğratacağını düşünüyorum ve Portekiz finale çıkar diyorum. Gerçekten çok sağlam geldiler. Sıfır yenilgi, iki tane gol yiyerek ne geldiler elemelerden. Bayağı sağlam geldiler ve finale kadar çıktılar benim tahminime göre. Diğer yarı final Fransa, İngiltere. Abi İngiltere'nin kadrosu çok sağlam ama turnuvalarda başarı elde edemiyorlar. Futbol eve döner mi? Yoksa yine Fransızlar? Abi Fransızlar çok güçlü ama ya. Yani Mbappe var abi. O Mbappe var ya, o Mbappe.
Mbappe var ya, Mbappe.
Abi Fransa ya. Fransa geçer. Final Euro iki bin on altının aynısı oldu. Ronaldo Reis bir kez daha sevinir mi yoksa Fransa rövanşı alır mı? Abi çok zor bir karar. Gerçekten tahmin etmek çok zor. Her iki takım da çok güçlü. Ben Fransa'nın rövanşı alacağını düşünerekten Fransa'nın şampiyon olacağını düşünüyorum. Portekiz bu kez finalde üzülecek. Ronaldo Reis üzgünüm. Gerçi bu kez de siz üzülün. Dünya Kupası'na gitmemize siz engel olmuştunuz. Bu kez de üzülen taraf siz olun kardeşim. Hep biz mi üzüleceğiz? Benim Euro iki bin yirmi dört tahminim bu şekildeydi. Siz de yorumlara tahminlerinizi yazabilirsiniz. Videoya like atmayı ve bir milyona giden yolda bize destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. La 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 la.